Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet. Bak. Evet arkadaşlar, bugün ev vlogu çekiyoruz. Ev vlogu değil de oda vlogu. Şimdi oda vlogu böyle. Buraya bir tane örtü serdim. Bu nasıl buradan geçeceğiniz derseniz şuradan açıp diğer tarafa bak. Burada benim oyuncaklarım var. Bir tane kırmızı torp. Bunun adı neydi? Çekmek yun. Bakın. Bu benim peluşum. Zürafa. Evet, bu da. Bu buralarda da işte helikopter var lan. Askeri helikopter. Neyse. Burada işte tank falan filan var işte. Burada bir bayrak var. Ben bunu bir yere şey yapsam nasıl olur? Şuraya mesela. Neyse, başlayalım. Evet, burada da işte böyle kitaplar var. Şurada kalem var. Kalemlerimi koyuyorum. Burası işte burada da bir şeyler var işte, kulaklık falan filan. Bu var. İşte şey var falan filan. Şimdi diyeceksiniz ki bunların burada ne işi var? Şunlar işte. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Sıkılacak bir şey işte ya. Burada şey var. Durun. Yani o sıkışmış. Ah. Durun bir. Selamlar. Benim madalyam. Bu okul madalyam. Beğendiyseniz yoruma gidin. Bunu da koyalım. Burada da ağırlık şeyleri var şöyle. Şunlarla ağırlık yapıyorum. Falan filan işte. Burada resimler var. Şurada telefon tutucu var. Burada kağıtlar işte, kitaplar falan, Türkçe falan filan var işte. Buraya örtü serdik. Başka ne var? İşte şurada kaplumbağa var. Şurada. Şu yukarıda çim var, süs. Gerçek çim değil. Ve şurada da Galatasaraylı şeyim var, fotoğrafım. Ve şurada da süs olarak motor var. Öyle.
Ve işte ve işin yanı sırası burada hayvan gibi oyuncak var. Bakın şöyle göstereyim. Bayağı oyuncak var. Bayağı oyuncak falan filan var. Dur bir. Wee. Evet arkadaşlar. Çabuk kanalıma abone olun yoksa bunu size sıkarım. Neyse boş ver. Oğlum ev vlog da vlog ya. Burada işte ve buradan çıkalım bir. Burada dolap var. Ana aynada kendimi görüyorum. Burada benim bakın arkadaşlar, burada benim Galatasaraylı atkım var. Bu da benim Galatasaraylı tişörtüm işte. Burada polis şapkam falan, eldiven falan işte, tişörtlerim falan filan. Burada da işte örtüler falan filan var işte. Ve burada da Galatasaraylı şey var. Bu biraz büyük. Ve bu da benim montum siyah olan. Ve burada da benim şeylerim var. Çoraplarım, kilotlarım. Ve işte böyle çoraplarım falan var, çorap. Burada da tişörtlerim var. İşte böyle tişörtlerim var. Ve burada yatağım var. Ben yatayım görün. Yalnız yatak çok rahat. Dur, kamera çok yakın çekiyor. Harbi bak. Niye? Evet arkadaşlar, bu ev vlog, bu oda vlogu bu kadardı. Yalnız şortu çok güzel he. Evet arkadaşlar, bu oda vlog bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.